Kırcılar Aile Konağı'nda pişiyor, vatandaşın sofrasında bereketleniyor. Yıldırım Belediyesi her yıl olduğu gibi bu yılda ihtiyaç sahiplerini yalnız bırakmadı.
Ramazan'ın bereketiyle birlikte her sene olduğu gibi Yıldırım'da ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza 3 farklı çeşit yemek yaparak hizmet sunuyoruz burada. Belediyemizin verdiği hizmetlerle birlikte. Bugün dana rosto köftemiz var, erişte var, yayla çorbamız ve ayranımız var. İftara doğru arabalarla dağıtacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Ekipler usta ellerden çıkan yemekleri özenle paketleyerek her gün ihtiyaç sahibi ailelerin kapısına kadar ulaştırıyor.